Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir yazmanın oyasını göstereceğim. Düz yazmaya renkli bir oya uyguladım arkadaşlar ve çok güzel oldu. Hemen size de göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar alt zeminini yaptım. Şu şekilde yaprağı tekrar yaparak göstereceğim size. Küçük bir kirpik bırakıyoruz ve geriye bağlıyoruz. Bir tane önden zürafaya bağlıyorum aşağıya. Üst tarafını şu şekilde bol bırakarak aşağıya bağladım. Sonra bir tane daha atlıyorum öteyi. Tekrar geri geliyorum. Yaprağı hep bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. dokuz tane küçük yaprak ve araya beş tane düz zürafa koyuyorum. O aralara çiçek koyacağım. Harika bir model. Şimdi sekizincideyim. Renkli yazmalara çok güzel olacak bir model. Zaten önceden renkliye yapmıştım. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Ve yaprak yapımı bitiyor arkadaşlar. Yaprağını göstereyim ben size şu şekilde. beş tane düz zürafa ve dokuz tane küçük küçük yapraklar sıralı şekilde çok güzel oluyor. Siz isterseniz beşli yapabilirsiniz, isterseniz daha fazla yapabilirsiniz. Ben böyle uygun gördüm. Şimdi hemen çiçeğine geçiyorum.
beş tane bıraktığım zürafanın üçüncüsünden çiçeği oluşturuyorum arkadaşlar. Şimdi buraya bir tane biraz uzunca bir kirpik. Buraya beş tane bir kirpik bırakacağım arkadaşlar ve sonrası çiçeğe dönüşecek. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Öneride bulunabilirsiniz. Mutlaka bakarım ve dikkate alırım. Şimdi beş tane yaptık. Şöyle göründüğü gibi. Ve geri üzerine bağlıyorum. Sonra tek tek üzerinden bağlaya bağlaya topluyorum. Şu anda dört tane gözenek oluştu. Ve tekrar aynı yerden biraz boş bırakarak şu şekil. Sonra ileri, tekrar ileri, sonra tekrar geri. Biraz havalak bırakıyoruz şu köşedekini. Şu şekilde bir karanfilcik ortaya çıktı. Şimdi yanlardan onu süsleyeceğim. Buraya üç tane kirpik koyuyorum arkadaşlar. Şu şekil. Sonra devam ediyorum. üç tane yaptım. Sonra o kenara, kalan kenara üç tane kirpik daha koyuyorum. Karanfilimiz ortaya çıkıyor. Bu biraz farklı bir karanfil. Şu şekil. Şimdi buna ben üzerine beyaz koymayı tercih ettim. Şu üçüncü gözeneğine beyazla kirpik yapıyoruz.
Kirpiklerini dört tane yapıyorum arkadaşlar. İsterseniz beş yapabilirsiniz. İsterseniz üç yapabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Şimdi kesiyorum. Çiçeğimiz bu şekilde. Çok şirin, çok narin. Şimdi ara tamamlamasını da yapayım. Beşinci kirpikten bu ara tamamlaması. Tekrar buraya üçlü bir kirpik yapıyorum. Yanlarına da birer tane tohum koyuyorum arkadaşlar ve çok güzel oluyor. Çıtır çıtır. Yapmanızı tavsiye ederim. Güzel bir model. İnanın çok beğeniliyor. Beğenildiği için düz yazmaya uyguladım modeli. Yaparken bile güzel duruyor arkadaşlar. Ütü yapmış kadar güzel duruyor. Şimdi tohumlar da tamam. Örnek de tamam. Ben size daha önceden çalıştığımı göstereyim. Şu şekilde koydum arkadaşlar rengini. Modelimiz bu. Çok güzel bir model oldu. Yazmanın rengine uyum sağladı. Biraz daha yakından göstereyim size.